Gelecek misin? Sesliye gelen kaçıncı bahar? Sorsam ey sevdiğim, bilecek misin? Buralara uçtu, geldi toynağar. Ya sen Leyla gözlüm, gelecek misin? Gelecek misin? Karnik dağlarından bile kalktı kar. Şimdi doruğunda bin bir çiçek var. Turnalarda döndü gözüm yolda yar. Ya sen Leyla gözlüm, gelecek misin? Gelecek misin? Bir değil, beş değil, seneler oldu. Ne sen geldin, ne de o süren doldu. Cümle hasretlikler vuslatı buldu. Ya sen Leyla gözlüm, gelecek misin? Gelecek misin? Gurbeti sılaya bağladı yollar. Meyve verdi, mağrur duruyor dallar. Yâre vasil oldu, kavuştu kollar. Ya sen Leyla gözlüm, gelecek misin? Gelecek misin?
Kör aşık yanarken sevda közüyle, el açtı Rabbine aciz özüyle. Sahrada yol buldu gönül gözüyle. Ya sen Leyla gözlüm gelecek misin? Ya sen Leyla gözlüm gelecek misin? Gelecek misin? Belki mekanın Kaf Dağı ardı, umutlu yolları duman sis sardı. Yoldaşın Mecnunca çöllere vardı. Ya sen Leyla gözlüm gelecek misin? Ya sen Leyla gözlüm gelecek misin? Gelecek misin? Şiir ve yorum Mehmet Avar.